Anladın mı Dilara?
Anladım.
Ne anladın?
Ne anladım?
Of Dilara, ben sana deminden beri ne anlatıyorum?
Ay yuh Kıvılcım, balık mısın kızım? Daha demin ne anlattığını hatırlamıyorsun.
Bak Dilara, yemin ediyorum son kez tekrarlıyorum. Şimdi güzel bir planım var.
E tamam, güzel.
Şimdi Ozan servise binmeye çalıştığında ben onu bir şekilde oyalayacağım.
Oyalayacaksın, tamam.
Heh, ondan sonra servis kalktığında ne olacak Dilara?
Ne olacak?
Ozan'la ben okulda kalacağız salak.
Ozan mı salak?
Hayır, sensin salak.
Ben niye salak oluyorum canım? Siz servisi kaçırıyorsunuz.
Bak Dilara, servis kaçırma falan yok, tamam mı? Yani ben onu bilerek oyalayacağım. Sonrasında da Ozan'la birlikte Luna Park'a gideceğiz. Ve ben onu zorla korku tüneline sokacağım. Biz içerideyken de sen treni durduracaksın. Sonra ben korkmuş gibi yapıp Ozan'a sarılacağım. Tamam mı?
Bunları bana niye anlatıyorsun?
Niye anlatıyorum? Sen bizi Luna Park'ta bekleyeceksin. Seninle ilgili planlarım var.
Ha, ben sizi Luna Park'ta bekleyeceğim yani.
Evet, anladın mı?
Anladım.
Ne anladın?
Ne anladım?
Ya of Dilara, ben Ozan'ı istiyorum. Ozan'ı anlıyor musun?
Hangi Ozan'ı ya?
Ya of salak ya.
Bırak öğretmen. Hop.
Ne için?
Bulantı için. Az midemi bulandırmadı bu şerefsiz. <laughs> Bunun alt modelleri var, onlar baş dönmesi yapıyor. Bak şimdi. Koltuğun ayağlarından oynama! Yakarım canını! Emmeli.
Ha, teşekkür ederim, ben iyiyim.
Bu arada cam kenarı benim.
Olur, fark etmez Alamet Bey.
Ya biz de yavaştan geçelim, ileklerim dondu.
Peki.
Geç geç geç. Geç. Ama iyice yanaş, yanaş iyice. Oh.
Ozan, Ozan servise mi biniyorsun yoksa?
Evet Kıvılcım.
Gel beraber binelim o zaman. İkimizin baş başa oturabileceği iki kişilik bir yer ayarladım. Ama öncesinde sana söylemek istediğim bir şey var.
Tamam Kıvılcım tamam. Söyleyeceğini içeride söylersin. Sen önden bin. Ben geliyorum. Acilen bir tuvalete gitmem gerekti.
Ya haydi gidelim, haydi bas gaza.
Alamet Bey, bir iki dakika daha bekleyelim. Belki birkaç öğrenci gelebilir.
Aman bekleyelim, bir iki dakika daha bekleyelim. Eyüp, bunaldım.
<coughs> Canım sen nereye gidiyorsun?
Tuvalete.
Tuvalet kapalı. Hadi sen git başka yere hadi. Tamam ya.
Ne oldu bu kapıya ya?
Of ya, Ozan nerede kaldı ki?
Gelir şimdi, merak etme, tuvalete falan gitmiştir.
Ya gelir ama ya servis kalkarsa?
Of, iyi mi burada olduğumu unutup üstüme kilitlediler kapıyı ya. Kimse yok mu? Alo.
Ozan sen misin?
Kıvılcım.
Ne oldu?
Ne olacak Kıvılcım? Kilitlemişler üstüme, burada kaldım.
Dur bir de ben deneyeyim. Aa, Ozan bu sıkışmış.
Açabilecek misin?
Merak etme Ozancığım. Canım pahasına da olsa seni buradan kurtaracağım. Başardım Ozan. Seni kurtardım.
Of. Bekledik 2 dakika, tamam. Haydi kalk, haydi.
Aa, servis kalkıyor. Ozan abi daha gelmedi. Ya şoför bey, Ozan daha...
Baba, senin süt beyazını mı bekleyeceğiz? Şu saça bak, dut yaprağı. Değnemez. Kalkıyoruz dedim, kalkıyoruz o kadar. Haydi be, haydi. Sen de sus, sus.
Sağ ol Kıvılcım, teşekkür ederim.
İyisin değil mi? Bir şeyin yok ya.
İyiyim Kıvılcım, iyiyim. Hiçbir şeyim yok. Hadi servisi kaçıracağız, hadi gidelim.
Ha, senin haberin yok.
Neden haberim yok?
Tur iptal olmuş, müze kapalıymış. Onlar da Luna Park'a gideceklermiş.
Luna Park'a mı?
Evet, hadi biz de gidelim.
İyi gidelim Kıvılcım, öf gidelim.
Ya ittirme. Ay Ozancığım ne kadar güzel bir yer değil mi burası?
Evet de Kıvılcım, burası sanki çok boş gibi ya. Bizimkilerin burada olduğuna emin misin sen?
Ay eminim hayatım, onlar bizi bulurlar herhalde.
Ben girişte servis falan da göremedim.
Ay oraya park ettirmezler ki zaten hayatım. Onlar inmişlerdi çoktan.
Biz ne yapacağız?
Bence korku tüneline binelim. Onlar da ortalıkta görünmediklerine göre kesin korku tüneline binmişlerdir.
İyi o zaman korku tünelinin çıkışında bekleyelim, ne dersin?
Hayır, bence biz de binelim.
Tamam Kıvılcım, tamam biz de binelim.
O zaman sen git 2 tane jeton al. Ben de bir lavaboya gidip geliyorum.
Tamam Kıvılcım, ben o zaman korku tünelinin girişinde seni bekliyorum.
Tamam hayatım. <laughs> Ya nerede bu Dilara şimdi ya? Kıvılcım gel. Yavaş. Bak ben Ozan'ı korku tüneline gönderdim, tamam mı? Birazdan böyle romantik romantik korku tüneline bineceğiz. Biz Ozan'la içeri girdiğimizde treni durdurmayı sakın unutma.
Tamam.
Neyi unutmayacaksın Dilara'cığım?
Ay neyi unutmayacaktım ben?
Biz Ozan'la korku tüneline bindiğimizde treni durdurmayı unutmayacaksın.
Ha, tamam unutmam.
Ben de böyle korkmuş gibi yapıp Ozan'ıma sarılacağım, süper olacak ya.
Ay, böyle mi?
Evet öyle Dilara. Dilara bırak, nefes alamıyorum. Bırak. Bak canım ben şimdi gidiyorum, tamam mı? Bak sakın unutma treni durdurmayı.
Tamam bu iş olmuş bile bile bilirsin. <laughs>
Tamam.
Ozancığım hazır mısın? Hadi binelim korku tüneline.
Ya hazırım da Kıvılcım, bizimkiler nerede? Bizi Luna Park'ta beklediklerini söyledin. Hiçbir yerde yoklar.
Ama canım boş ver şimdi onları. Hazır gelmişken biz binelim işte, bak göreceksin çok eğleneceğiz.
Hazır gelmişken mi? Yani bizimkilerin nerede olduğunu bilmiyor musun Kıvılcım?
Ay biliyorum da işte. Ama canım neyse işte. Hadi gel biz binelim, çok eğleneceğiz bak. Ozancığım ne iyi ettik değil mi böyle oyuncak müzesine gitmeyip Luna Park'a gelmekle?
Oyuncak müzesi mi? Kıvılcım yoksa bizimkiler oyuncak müzesine mi gitti?
Yani ben düşündüm ki Luna Park'a gitmek oyuncak müzesine gitmekten daha eğlencelidir.
Kıvılcım sana iyi eğlenceler. Ben iniyorum, bizimkileri bulmaya gideceğim.
Ozan, Ozan gitme! Ay dur ineceğim ben! Ozan dur! Ay, Ozan! Ozan! Kesin Dilara salağı durdurdu. Hem ben bunlardan korkmam ki. Ben korkmam. Dilara salak. Anne! Anne! Korkmuyorum! Korkmuyorum! Anne! Gitme canım! Anne! İmdat ya! Yeter ya! Ay Kıvılcım saçlarına ne oldu? Ay çok ilginç olmuş. Ay bu yeni moda mı? E sen konuşmuyorsun. Ozan nerede? Ay canın konuşmak istemiyorsa ben konuşayım Kıvılcım. Üf, ne oldu sana ya?